Menemen'in Sesi Medya'dan merhabalar. Mahalle Mahalle Menemen programının bugünkü konuğu Mustafa Kemal Atatürk Mahalle Muhtarı Sayın Şevki Ateşler. Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun muhtarım, bizler de iyiyiz. Muhtarım, önce sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. 1987 doğumlu, Menemen doğumluyum.
Evet.
İki çocuk babasıyım.
Allah razı olsun.
Esnafım.
Kaç dönemdir muhtarlık yapıyorsunuz? Muhtarlık yapmayı seviyor musunuz?
İlk dönemim muhtarlık yapmayı çok seviyorum.
Evet. Evet. Mahallenizin şu anki nüfusu ne kadardır muhtarım?
Bizim çift mahalle olduğumuz için Maltepe olarak 1200,
Sizin mahalle 1200.
yok toplam totalde 1200 kişi.
Toplam. Sizin mahalle?
Bizim mahalle onun yarısı.
Onun yarısı.
Yani 650 civarı.
650 civarında. Peki muhtarım, mahallenizde en çok karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
En çok karşılaştığımız altyapı sıkıntımız. Bu her yerde var.
Evet.
Altyapı sıkıntımız daha çok.
Komple Maltepe olarak mı, sizin mahalle olarak?
Maltepe olarak.
Maltepe olarak.
Maltepe olarak yani en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi o.
Peki bunlar için gerekli yerlere müracaat ettiniz mi muhtarım?
Tabii yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Büyükşehir olsun, Menemen Belediye'miz olsun. Yani her yere bilgilerini sunuyoruz.
Verdik.
Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Ama yine de yetersiz kalıyorlar.
Evet. Peki mahalle sakinlerinizden en çok gelen tepkiler nelerdir?
Valla mahalle sakinlerimizden bir tepki gelmiyor. Çünkü neden? Bizim mahallemiz çok güzel.
Evet.
Yani tertemiz, pırıl pırıl. O konuda hiçbir şeyimiz yok.
Bir tek altyapı diyorsun.
Sıkıntımız yok. Bir altyapı sıkıntımız var.
Var. Peki muhtarım, mahallenizde çocuklara ayrılmış parklar var mı?
Var. Bir tane parkımız var. Gene Maltepe olarak ortak kullanımda.
Ortak kullanıyorsunuz.
Tabii ki iki mahalle beraber olarak kullanıyoruz.
Evet.
Parkımız var.
Yetiyor mu muhtarım bu park?
Yetiyor.
Yetiyor diyorsunuz.
Yetiyor.
Peki muhtarım, kentsel dönüşüm konusunda düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Valla bizim oralarda kentsel dönüşüm olmadığı için çok rahatız.
Çok rahatsız, keyfiniz güzel.
Çok rahatız. Keyfimiz güzel.
Peki muhtarım, Menemen Belediyesi ve Menemen Belediye Başkanı ile ilişkileriniz ve iletişiminiz nasıl?
Menemen Belediye Başkanımızla ilişkilerimiz çok güzel.
Evet.
Yani kendileri çok güzel insan. Ne diyeyim? Bir telefon kadar yakın. İstediğimiz zaman, istediğimiz yerde ulaşabiliyoruz.
Evet ya. Peki Menemen Kaymakamlığı ile ilişkileriniz ve iletişiminiz ne durumda?
Kaymakamlığımız çok güzel. Yani her zaman görebiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Evet.
O da aynen o şekilde bir telefon kadar yakın. Ve kendisi Menemen'e en güzel gelmiş kaymakamlardan bir tanesidir benim için.
Evet.
Peki muhtarım, bir de bunun valilik ve İzmir Büyükşehir ayağı var.
Evet.
Bunlarla ilgili beklentileriniz var mı? Varsa nelerdir?
İzmir Valiliği ile ilgili bir beklentimiz olduğunda ulaşabileceğimize inanıyorum. Ama Menemen Kaymakamlığı'nda işimiz her şekilde görülüyor.
Görülüyor, oradan valiliğe bildiriliyor diyorsun.
Tabii ki oradan valiliğe bildiriyor.
Peki mahalle sakinlerinizin ağırlıklı iş alanları nelerdir muhtarım?
Bizim orada çiftçilik, hayvancılık, deri serbest bölgemiz var.
Evet, Maltepe.
Evet, yani Maltepe'nin en güzel iş sahalarından biri.
Evet.
Yani köylünün çoğu mesela %60'ı, %70'i orada çalışmakta.
Evet.
İş sıkıntımız da yok desem yeri var.
Yok. Evet. Peki muhtarım, mahallenizin bir spor kulübü var mı? Spor sahaları ve tesisleri mevcut mu?
Spor kulübümüz var, sahamız var.
Evet.
Yani var, var.
Var yani. Bu amatörde mi oynuyor muhtarım?
Amatörde.
Evet.
Sorumuz da zaten diğer muhtar abimiz Turgay abidir.
Turgay Or.
Turgay Or.
Evet.
Yani antrenör de kendisi.
O
Sahada her şeyle o ilgileniyor.
sever muhtarım.
Sever. Evet.
<laughs> Evet.
Turgay abim gerçekten maça kendini adamış biri.
Evet, sporu seven bir muhtarımız o da.
Evet.
Peki muhtarım, mahallenizde kurulu dernekler var mı?
Kurulu derneğimiz yok.
Yok.
Yok. Gerek var mı? Gerek de yok.
Yok diyorsunuz.
Yok.
Peki muhtarım, bulunduğunuz mahallede sağlık ocağı ya da hastane var mı? Sağlıkla ilgili sorunlarınızı nasıl gideriyorsunuz?
Maltepe genel olarak Menemen Belediye'mizin hemşire sağladığı bir tane sağlık ocağı birimiz var.
Evet.
Haftada bir günde aile hekimimiz geliyor. Hasta vatandaşlarımıza muayene ediyor, ilaçlarını yazıyor. Yani bir gün içerisinde onu da halledebiliyorlar.
Hallediyorlar diyorsunuz. Peki bulunduğunuz mahallede eğitim kurumları var mı muhtarım?
Gene Maltepe olarak genel olarak var. Ortaokulumuz, ilkokulumuz, ana sınıfımız onlar da mevcut.
Mevcut.
Mevcut. Bir ondan da yana sıkıntımız yok.
Peki mahallenizin ulaşımla ilgili sorunları var mı muhtarım?
Ulaşımla da ilgili bir sıkıntımız yok. Kendi köy dolmuşlarımız ve ESHOT'larımız var.
Evet.
Yani gece 11-12'ye kadar araç sıkıntımız yok.
Yok.
Evet.
Peki muhtarım, mahallenizin alt ve üst yapı talepleri var mı? Varsa nelerdir?
Bizim mahallelerimiz yeni yerleşim alanları olduğu için insanlarımız ev yapamamakta.
Evet.
Yani vatandaşlarımız gerçekten altyapı olmadığı için yani bir 20-25 yıllık sıkıntımız bu.
Bunun en kısa zamanda yapılacağına inanıyorum Büyükşehir tarafından.
Bu büyükşehirin sorumluluğunda mı?
Büyükşehir'in sorumluluğunda altyapı yapılması gereken yerler.
Peki kaç yıldır yapılmamış muhtarım bu altyapı? Çok eski mi?
Vallahi ben 25 yıldır yok diyorum.
Yok diyorsunuz yani.
Yok diyorum.
O zaman buradan ivedilikle Maltepe'nin altyapı sorununu çözmek gerekiyor diyorsun.
Evet. Çözülmesi gerekiyor. Yani yeni yerleşim alanında. Eski yerleşim alanımız da var ama yeni yerleşim alanımızda yok.
Yeni, evet. Yok, hiç yok.
Hiç yok. Belli bir kısım yapıyoruz mesela.
Evet.
Yapılıyor ama yetmiyor.
Yetmiyor. Evet.
Çünkü ev yapıldıkça insanlar bunu soruyor.
Çoğaldıkça nüfus,
Altyapısı yok, kodlaması yok, hiçbir şey yok.
evet.
Elektrik gelmiyor, suyu gelmiyor. Altyapısı olmadığı için internet yok.
İnternet yok. Tabii.
O yüzden dolayı sıkıntılı.
Peki muhtarım, mahallenizde sosyal etkinlikler gerçekleşiyor mu? Kültür ve sanat alanında bir üretim söz konusu mu?
Yok. Yok, öyle bir şey de yok.
Yok öyle bir şey. Peki muhtarım, muhtarlık yetkileri, maaşı ve sosyal güvencesi sizce yeterli mi?
Muhtarlık yetkileri güzel ama tabii biraz yetersiz.
Evet.
Muhtarlık gönül işi ya.
Evet.
Yani gerçekten gönül işi.
Bir eski
Ben maaşla falan alakası yok bence.
yok değil mi?
Gönül işi.
Tamamen gönül işi diyorsunuz.
Tamamen gönül işi, evet.
Peki muhtarım, eski muhtarlarla günümüz muhtarları karşılaştırırsak nasıl değerlendirirsiniz?
Valla şimdi eski muhtarlar bizden daha bilgili. Bizim onlardan öğreneceğimiz çok şeyler var.
Evet.
İnşallah ileriki seçimlerde devam edersek onlardan öğreneceğimiz çok şey olacağına eminim.
<laughs> Evet. Peki muhtarım, Menemen'in sesinin çalışmalarını takip edebiliyor musunuz?
Evet, devamlı takip ediyoruz. Çok güzel bir program. Herkese sesimizi duyurabiliyoruz.
Evet.
Yani sizden Allah razı olsun diyoruz.
Ne demek muhtarım? Biz de teşekkür ederiz size.
Bir şey değil.
En son bizi izleyen takipçilerimize, mahallenize, Menemen'imize neler söylemek istersiniz?
Valla Menemen güzel yer. İnşallah daha güzel olacak. Buna eminim yani.
Evet.
Güzel. Güzel olacak yani.
Mahalleniz de güzel.
Mahallem benim zaten güzel.
Evet.
Ya o konuda hiçbir sıkıntım yok. Gerçekten bir sıkıntım yok. Bizim yani şeye bakarak, Menemen'in içine bakarak, başka yerlere bakarak gelin, gezin, görün. Yani sokak aralarımız bile tertemiz.
Tertemiz diyorsunuz.
Tertemiz.
Peki muhtarım, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek? Mahalle Mahalle Menemen programının bugünkü konuğu Mustafa Kemal Atatürk Mahalle Muhtarı Sayın Şevki Ateşler'di. Bir sonraki Mahalle Mahalle Menemen programında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.